Sabitin tahmini y değerinin bulunması için x'e eklenmesi gereken değer olduğunu, sabit değer olduğunu belirtmiştik. Bunu hangi formül yardımıyla peki buluyoruz? Bunu burada görmüş olduğumuz formül yardımıyla buluyoruz. Burada A bildiğiniz gibi sabit. Y'nin aritmetik ortalamasından B çarpı X'in aritmetik ortalamasını çıkartıyoruz. Böylece sabiti bulmuş oluyoruz. Bununla ilgili de yine örnek yapacak olursak, yine aynı veri setini kullanacak olursak şu şekilde yapabiliriz. Bu formülde Y ve X değişkenlerinin aritmetik ortalamalarına ve B'ye yani regresyon katsayısına ihtiyaç duyulmaktadır. Biz burada Y'nin aritmetik ortalamasını iki virgül yetmiş beş, X'in aritmetik ortalamasını üç ve regresyon katsayısını sıfır virgül beş olarak bulmuştuk. Bu değerler formüldeki yerlerine koyulduğunda iki virgül yetmiş beş eksi sıfır virgül beş çarpı üç şeklinde bunu yazabiliriz. Bu hesabı yaptığımızda A eşittir bir virgül yirmi beş olarak bulunacaktır. Dikkat edilirse bir virgül yirmi beş sonucu buraya kadar belirttiğimiz denklem ile yine aynı çıkmıştır. Yine burada bunu ispat etmiş olduk. Şimdi buraya